Hepinize merhaba arkadaşlar. Mazide Kalan Oyuncu'nun yeni bölümüyle karşınızdayız. Ee, bu bölümde Adobe Photoshop C S altıda arka plan değiştirmeyi göstereceğim sizlere. Hemen başlayalım. İlk olarak dosyamızı açıyoruz. Dosya aç'a tıklıyoruz. Masa üstünden ya da işte neredeyse sizin dosyanız. Oradan açalım. Ben indirmiştim kendime. Fotoğraf, evet. Şimdi fotoğraf indirmiştim. Şöyle fotoğraf. İnternetten bulduğum fotoğrafı. Ee, ilk olarak W'ye basıyoruz. Yani hızlı seçim aracı. Daha sonra fotoğrafımızı seçiyoruz. Bazı yerler seçiyoruz. Sonra onu ayarlayacağız. Şu şekilde buradan şimdi şuradan küçültelim. Şurada üç iyidir. üç yapın siz de. Şöyle şuraları alın. Daha sonra alt, alta basın. Bu artı eksi olur alt, alta basınca. Artı eksi olur. Sonra istemeyen yerlerin üstünden şu şekilde geçiyoruz. Fotoğrafımızı. Tabii ben zaten bir hızlı hızlı yapıyorum. Siz uğraşarak daha hızlı yapıyorsunuz. Pardon arkadaşlar, telefonum çalıyor. Kapatalım. İnternet adam arıyorlar. Fakirler. Kontroller neyse, boş verin. Evet, şu şekilde şöyle istemeyen her yer olduktan sonra şu şekilde istemeyen her yeri alıyoruz. Şurasını almamış, şurasını da alalım. Şurada bunu istemeyelim. Yok, neyse. Yok. Şöyle işte. Şimdi adamı şuraya böyle. Evet, şu şekilde. Şu şekilde seçtikten sonra da bunu seçmiş. Şöyle. Evet, şu şekilde şimdi bakalım yakından biraz. Her yerini gördüğünüz gibi aldık. Şimdi ya sol tık yapıp ya sağ tık yapıp kesme ile katman diyoruz. Daha sonra bu katmanı bakın kapatın oldu. Siz bu katmanı şuradan delete ile çevirirsiniz. Bunu yaptıktan sonra dosya, farklı kaydet, masaüstü. Ee, biz buna ne yazalım? Bir şey yazalım. Nokta P N G yapalım. Daha sonra şuradan da şu P N G'yi bulalım, seçelim, kaydet diyelim. Tamam diyelim. Şimdi kaydettik. Şimdi bunu kapatalım.
Hayır. Şunu da tekrardan dosyamızı açalım. Ee, bu sefer arka planımızı açacağız. Arka planımızı açalım. Ben böyle bir arka plan aldım. Siz istediğiniz bir arka planı kullanabilirsiniz. Sonra daha sonra dosya tıklayarak, bakın burası önemli. Burada dosya dosya tıkladık ama aça tıklamıyoruz. Burada dosyayı tıklanınca yerleştir var. Ona tıklıyoruz. Daha sonra burada kaydettiğimiz fotoğraf şu. Gördüğünüz gibi P N G resmi oluyor zaten. Yerleştire bastığımızda bu şekilde resmi yani büyütüp küçültebiliyoruz. Bu şekilde ayarlayalım. Mesela diyelim böyle işte benim o kadar uzun gücüm yetmiyor. Daha sonra tekrardan resmimizi yerleştirdikten, yerleştirdikten sonra sağ tık yerleştir diyoruz. Bu şekilde oluyor. Onu kaydedelim bir. Dosya. Kaydede basalım. Masaüstü. JPEG. Kaydet. Tamam diyelim. Büyük şöyle en sona getirelim. Tamam diyelim. Kaydettim. Ve kaydettik. Şimdi Photoshop'u kapat kapatabiliriz Photoshop'u. Bu şekilde şuradan. Hayır. Şu şurada gördüğünüz gibi resmimiz oldu arkadaşlar. Bugün bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.